Vakti geldi, yol kodlandı diyeceksiniz. Şüphe yok ki siz o vaktin hakim olan levhi kapısı oldunuz ve o gelişle her anı kayda aldınız. Canlarım, daha ilim verdik, daha ilahi kürzi kapıları kodladı. Yarına kürzi kapıları kayıtlattırdık, yaşamlar kodlandı. Vaktin hak edildiği o yağmurda vakit ilim oldu ve biz o olduk. Semalar sevgiyi dinlerken vakit seyreder yaşamı ve o vakit yaşamları seyrederken vaktin kapılarında kelam olanlar vaktin kalemi olurlar. İşte canlarım, o seyreden artık bir haliktir ve seyirde olan haliki hak olup hayrın tahtında yaşamı yaratır. Bu kesindir. Ve dünyanın sırrı budur canlarım. Değerliler, rahmet olan Rahman, Rahman'ı Rahmi kapıda kelamla dilleyen o, Muhammed ilminde mutlak olandır ki, ocak olduk biz ona. Şüphe yok ki o Muhammed olan da mutlaktı ve Muhammed mutlak ilmiyle Hakk'ın kalemine has olup vardı. Kini aşın da yolu bulun dedik. Vakit tamamdır. Kini aşın da yolu bulun. O soba hepimizin sobasıdır. O soba sizi ısıtır. Ama biz o sobayı mutlaka yakmalıyız ki o soba ısıtan olsun. İşte canlarım, biz tüm insanlık için o soba olduk. Ve o sobada yanan ve yanarak ilmin kaleminde her anı kodlayan ve her sahayı kaydeden olduk. Biz yangını çıkaran o yoğun ışıklardan öteye vardık ve yangınları tohumlardan ayırdık. Yangın yananla yağmur olur ve yaradan da yaşamları kayıtlar ama yangını hak eden kodlar ve kontrol eder. Size devre devre planetler arası ilim kayıtlamaları da yaptık. Hepinizin iyi anlamanız gerekir ki o planetler arası ilim kayıtlamalarında da Rahman olan, o KH olan insanlık mutlakiyeti kodladı. Hepimiz biliş halindeyiz ve hepimiz bir suyu olarak çalışıyoruz da tanık değiliz biz yaşama. Biz yaşamın ta kendisiyiz.
Bunların da artık bilinmesini dilerim. Biz o yaşamın ta kendisiyiz ki her anda var olan bitki, hayvan ve tüm yaşam sahalarındakilerin temiz ilahi kayıtlarını yaparız. Onların yavruları oluruz, onlar da yaşam buluruz. Ya da bir bitki oluruz, bir ilmin kaleminde o bitkinin çerçevesiz çalışanı oluruz. Ya da bir rahmi kapıda dirilik olarak kodlanmış şavk oluruz. Ve o şavkla masalar oluştururuz. Hepimizde bu ilim var. Ama bu ilmi hak edip, hak olup dinlemek gerekir. Uçsuz bucaksız bir şarkı oluruz canlılar. Biz o şarkıda şakıyan dil oluruz. Ve biz o dilin ötesindeki o dirilik oluruz ki her bir can o dirilikte o şakıyan yağmur olur ve yağar. Hayrı hakkı bilin, hak olun, has olun ve levhi olun. Olun da insanlığı hak edip dilleyin canlarım. Bedenim insanlık ilmi. Bu bedeni hak tahttan kelamla dilledim. Ama ben bu bedene girmeden de bu bedendim. Bunu anlayacak kim var? Ben bu bedene girmeden de bu bedendim ki ben bu bedeni kodlayıp var edenim. Bana zaman gereksizdir. Ben her an olan tüm sahalarda var olanım ki benim adım İslam'dır. İnsan ilmin kalemi oldukça İslam olur. Çözümlemelerim var mı? Ben ilmin kalemiyim ya kaha, ben çözmem, bilenim. Bir tek şunu söylemek isterim. Yedinci dünya dedikleri bir diri ilim devreye girdi. Bu yedinci dünyayla hepimiz o yağan ışığı kodlayabileceğiz. Eşyanın dediği aklın dediği olacak. Ve biz o aklın diriliğinde eşyanın dereleri olup akacağız. Biliniz ki yanlış yok bilgimde. Orta kapıların tümünün ötesinde bir kapı olarak bu çalışmayı devreye alan birliklerim, burada bu çorbada her bir dirilikte kalem olacak güçtedirler.
İslam'ın ilmi budur canlarım. Kaynak ışık budur. Eve dönme zamanım diye sordu birisi. Ya kaha, ya kaha, ben her an değil miyim? Dönmem mi gerek? Dönsem de dönmesem de anım ben, an. Bunları bilin artık. Bastığım her anda var olanım. Yoğun ışık altında kült olanım ve kodlayanım. Ol dedim, tek tek tüm sahalarda kara aşk kayıtlamaları oldu. Ve o kayıtlamalar kantara koyan ya da konulan değil, kala kala tek bir saha kalsa da o saha olan olur. Canlarım, şafağın söktüğünü bilin. Tüm yüreklerdekiler bugün şu anda buradalar. Hepsi kelama geldiler ve hepsi ses vermek istiyorlar. Bunu bilin. Ve bugün ben şüphesiz insanlık ilminin geçişini yaptıran diriliklerden biri olan Şems'in ilmiyle kayıt yapacağım. Ve bunu hepinizden kendi yüreğinizle anlamaya çalışmanızı bekliyorum ki ben tümünüzde var olan bu şavkı kodlayacağım. O bisuidir, barıştır, sevgidir, hayatların diriliği olan ilimdir ve muktedir olan, itibarlı olandır. Ona ben imparatorluğun dili derim. Bugün buradadır. Ve Şems'i seslendiriyorum, bunu kayda alıyorum.